Baksana. İki tane tuttum. Suyun içine görüyor musun? Bak bak bak, şu balıklara baksana. Ya balık tuttu da reis. Sıkıntı ne söyleyeyim mi? Kamışlar yok. Yukarı barakanın içinde kamışlar var diye benim. Çalmışlar. Adam onu nasıl görmüş lan öyle içeri? Baksana şuraya ya. Ormanın içine baraka koydum. Baraka ormanın içinde. Bulman çok zor ya. O aradan herif nasıl girmiş? Nasıl görmüş? İki tane kamış gitti. Oltalar hep gitti hepsi. Abi bir daha var ya oraya bir şey koymayacağım bir daha. Ya alanda var ya kimdir? Alan da yabancı değildir, tamam mı? Buraya gelen birisi, tamam mı? O kamışı oradan alıyor götürüyor herif. Ne yapacaksın? Yani buraya yabancı biri gelip de oradan oraya girip de oradan kamış alamaz reis. Baksana abi. Şimdi o barakayı da çekeceğim, görürsün. Böyle uğraşıyoruz işte bak. İp taktı şey. Yerde misine buldum. Ciddi diyorum bak, iki tane de büyük kanca buldum taktım. İki tane büyük balık geldi, şans.